Evet, şu anda arkamızda görmüş olduğunuz yer Agora Antik Kenti de geçiyor. Kent diyor ama hani hiçbir şey yok çünkü kalmamış yani. Şu arkamızda şimdi önünde şu anda da az sonra arkama geçecek. Forum var. Ee, Selanik Forumu da geçiyor. Bizans'tan kalma o da. Onu da bir gösterelim hemen iki dakika. Şöyle. Evet şöyle. Yan yana burası farklı bir yer. Şurası farklı bir yer. Nerede lan elim? Heh. Şurası farklı bir yer. Hop, buradan dön. Heh. Burası farklı bir yer. Burası forum. Şurası antik kent olarak geçiyor. Haritalarda da zaten öyle. Şehrin tam ortasında kalmış. Ne hiçbir şey yapmamışlar. Öyle olduğu gibi kalıyor. Durmuş yani. Bugün Selanik'teki ilk günümüz diyebiliriz. Saat şu anda on üç on civarında. on sekiz Haziran iki bin on sekiz Pazartesi. Gördüğümüz şurası bir cami Osmanlı'dan kalma. Şimdi buraları görüyorsunuz. Hani diyorsunuz ki ya adamlar şey yapmış işte caminin girişine falan. Ee, ne bileyim e, restoran yapmış, işte ne bileyim zımbırtılar kurmuş falan filan, dükkan açmışlar diyorsunuz. İçeri girdiğiniz zaman ise şöyle bir manzara karşılıyor sizi. Şu anda caminin içindeyiz. Bakın. Burası cami şu anda. dokuz kubbeli mi? on iki kubbeli mi? Bilmiyorum ama ön üst katı da var. Ha, burası şu an caminin içi. Adamlar camiyi kapatmış. Ticarethane yapmışlar. Çok farklı bir şekilde yani ilk defa karşıma çıkıyor. Görmedim başka bir yerde. Hani kapatılırsın müze olarak kullanırsın ama bununla kapatma şey yapmamışlar. Müze yapmamışlar. Şey yapmışlar. Ee, artık ne denir buranın? Onu zımbırttan yapmışlar işte. Neyse hayırlısı. Bu kadar. Camiden çıktık şimdi. Bir namaz kılacaktık. <laughs> Neyse devam edelim. Selanik'teyiz, Atina yolların. Atina'ya doğru gideceğiz yarın saat yedi civarında. Şu anda elimizden geldiği kadar buraları gezmeye çalışıyoruz. Devam edelim. Yani şu anda burada Galaxy S dokuzu görüyoruz. yedi yüz sekiz avro. S sekizi görüyoruz, altı yüz doksan dokuz avro. Yani dokuz euro fazla verip bu telefon alabilirsin. <laughs> Ve geldik S sekiz Plus'a altı yüz otuz dokuz avro. Yani S sekiz, S sekiz Plus'tan daha pahalı. Acayip cidden ya. Ondan sonra yani gördüğünüz gibi Samsung'lar bu şekilde. Evet, yine bulduk kendimize bir deniz. Ama bu deniz o kadar kötü kokan, o kadar şey ki yani hani nefes alamıyorsun. Ama her neyse, gelmişken şöyle bir çekineyim dedim de. Şöyle gösterelim. Deniz. Az ileriki uçlara gideceğim az sonra. Ta şöyle ilerilere gideceğim. Nerede lan öyle? Aa, şurası. Mesela şöyle bir yerde arkamda gördüğünüz gibi bir restoran olması buranın şeyini oldukça artırıyor. Ee, turist çekiyor yani. Hem turist olmasa bile kendi içinden elemanları çekiyor. Yani Yunan, Yunan insanlarını çekiyor. Çünkü çok güzel bir şey var, ortam var. Şöyle gösterelim. Daha sonra şu ta şu ilerlere kadar yürüyeceğiz de.
Onun kafamda şeyini kuruyorum. Rota çizdik işte bir tane. Bazı yerler saat üçte kapanıyor. Yani bir, bir saat zaman, bir buçuk saat zamanım var. O yüzden acele etmem lazım. Olmadı yarın gezerim, sıkıntı yok da. Ne yarın ta oraya kadar kim yürüyecek falan filan derdiyle. Vesaire vesaire. Evet, şimdi sahili boyunca kat ettiğimiz yol arkamızda. Bayağı geldik ya. Ee, şimdi geldiğimiz nokta ise ikinci Murat'ın bin dört yüz yedi olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Yılında yaptırdığı, on yedi de olabilir bilmiyorum. Yaptırdığı ee, bir kule mi diyeyim? Kule yani hani bu. Kale değil. Bu küçük bir şey. Gerçi burası önceden kaleymiş, yıkmışlar. Sadece bu kalmış. Ama yani o, o zamandan beri duran, şimdi ise müze olmuş ve en üst katına ise gözetleme yeri olan bir yer. Şimdi ön kamerayı açacağız, oradan devam edeceğiz. Evet, şimdi kulenin içine girdik. Yukarı doğru çıkıyoruz. Giriş sekiz euroymuş herhalde. Ama öğrenci kartını gösterirsen Isaac değil. Ee, şey, normal okulun öğrenci kartını gösterirsen okulun, üniversitenin, o zaman iki euroya düşüyor, düşürüyorlar. Şimdi buraları bir gezelim bakalım. Ne var ne yok. Ya bir de girdikten sonra şey diyorlar, ee, sana zımbırtı veriyorlar. Diyorlar ki işte bunu kullanman lazım. Her şey Yunanca diyorlar burada. Türkçesi de var diyorlar istersen falan. Parayla alacaksın diyorlar lan. Hep tuzak ya. Oralarda ne varmış bakalım. Evet, gidiyoruz.
Ja, dis 'n Marietjie om sy spinnekop in die huis te druk. Vat sy my waslappies.
Hala yukarı çıkıyoruz da şu an daha birinci kata yeni geldik. Kaç kat bilmiyorum. Devam edelim. Evet, ikinci kata çıktık şu anda. Şöyle fotoğrafları yavaş geçelim. Fotoğraf çekmeyeceğiz çünkü. Şöyle devam edelim. Burası herhalde Türklerin Selanik'ten atılışını gösteriyor. Yunanların Türklerin Selanik'ten atılışını gösteriyor. Evet, burada da isyanları gösteriyor. Şöyle daha net bir şey olsun. Ee, Abdülhamit yani düşmanlar da sevmiyordu. Burada karşılaştırma var.
Bu şekilde. Yani bunlar Mustafa Kemal'i destekliyorlar, Abdülhamid'i desteklemiyorlar. Ondan sonra bakayım burada önemli bir şey var mı? Burada İngilizler, Ruslar, Yunanlar. Hep bir devam ediyoruz yukarı doğru çıkarken. Evet, üçüncü kata geldik. Şöyle bir şey yapmışlar. Evet. Bir ışıklandırması iyi değil ama bunun. Bu şekilde. Burada da e, Selanik hala Türkiye'deyken, yani Türkler elindeyken, Türk yönetimindeyken, Osmanlı'dayken çekilen, yapılan resimler, fotoğraflar vesaire anlatıyor. Neymiş? Ha. Giyilen kıyafetlerden bahsediyor. Vesaire böyle. Dördüncü kata geldiğimiz zamansa burada Osmanlı döneminde kullanılan paralar ve ondan sonra Yunan hükümetinin bastığı paraları gösteriyor. Tabii çok fazla elinde kalmadığı için en fazla bu şekilde gösteriyor da çok parlıyor yani. Parlamadan nasıl gösterebiliriz kamerayı bilemiyorum. Neyse. Şurada şey Konstantinopolis yazıyor. İstanbul yazmıyor. Yani hala kendi şeyleriyle adlandırıyorlar. Bakalım başka ne var burada? Ha, Euroları falan şu ana kadar kullandıkları paraların hepsi var burada. Buradan da manzaraya bakıyorsunuz diyeceğim de dur. Kamera odaklayamadı ki. Ha. Şöyle. Burası da eski Yunan futbol takımı. Karışık. Gösteriyorlar mesela. Denizde böyle giyiniyorlarmış. Denize gittiklerinde. Şu anda durduğumuz yer hali. Şu karedeyiz şu an. Beşinci katındayız. Evet, devam ediyoruz. Ve altıncı katta da çatı var. Böyle bir yer yapmışlar oturmak için. Şimdi çatıya çıkıyoruz, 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 çıktık. Vay be. Daha üste çıkmaya izin var mı? Var. Yok herhalde. Evet, sahil böyle gözüküyor kaleden, kuleden.
Şu şekilde gözüküyor Selanik. Evet. üç yüz altmış derece döndük kuleyi. Burası Selanik için yaptırılan gözetleme kulesi diyebiliriz. Yani şimdi fotoğraf sırası. Bu kalenin işi bitti. Şurada bir üst kat daha var. Şurada ama kapatmışlar. Yasak herhalde çıkmak. Çıksak daha güzel olurdu orası. Neyse hayırlısı, bu kadar yetineceğiz. Evet, şimdi Beyaz Kale'den çıktık. Onlar tabii Beyaz Kale demiyorlar. Onlar Kanlı Kale diyorlar. Çünkü onlara göre e, ikinci Mahmut zamanında burada Yeniçeriler öldürülmüş vesaire filan filan. Gözüküyor mu bilmiyorum kameradan. Şu anda güneş olduğu için şey olmuyor ama. Yani gördüğünüz gibi buralar böyle. Arkamızda kale var. Şimdi sahildeyiz, devam ediyoruz. Saat şu an iki buçuğa geldi. Üçte müzelerin hepsi kapanıyor burada. Çok kötü. Adamlar otuz tane müze yapmış. Hepsini farklı farklı noktalara koymuşlar. Arkadaş koy hepsini, madem müze yapıyor hepsini bir. İşte ortam böyle. Şu anda kamera, telefonun kamerası gözükmüyor. İnşallah video çekiyordur. Yani çekiyor, aynen çekiyor. Ama yani hiç ben ekranı göremiyorum. O yüzden neyin nerede olduğunu bilemiyorum. Şöyle yapayım da. Arka tarafım falan da gözüksün şöyle. İnşallah gözüküyordur yani. Şu anda burası Selanik'in en meşhur sahili. Arka tarafta bir şey Alex şey neydi o adamın adı? Felsefeci ya. Aristoteles. Heh. Aristoteles meydanı var arka tarafta. Oraya dönüşte uğrayacağız dedik, öyle yapacağız. Gemi turları var burada. Hemen yan tarafta görüyorsunuz zaten, ses de geliyordur muhtemelen. Ondan sonra gemide tur yapıyorlar böyle üç beş dakika falan, böyle on beş yirmi dakika neyse artık. Bayılıyorsun on euroyu. İleride bir eğlence parkı varmış, öyle diyorlar. Oraya gideceğiz. Şurada herhalde konser mi var? Niye böyle yapmışlar stand? Tamam, şimdi aklıma geldi. Burada hediyelik eşyaları satıyorlar ama akşam açılıyor burası. Sabah açmıyorlar, akşam açıyorlar. Bunların tabi bazıları da kafe falan filan cart curt oluyor. O şekilde bir yer yani hani. Bak Kavala çok güzeldi. Kavala on numara beş yıldızlı. Selanik'i beğenmedim ya. Kavala güzel. Kavala'da kalın. Evet, on sekiz Haziran iki bin on sekiz Pazartesi günü saat iki buçuk Furkan Egin, Selanik, Yunanistan.
Evet, şu anda devam ediyoruz Selanik sahilinde. Burada şemsiyeler var. Yani romantikseniz gelip burada akşamleyin tabii ki de, özellikle ikindi namazından sonra böyle akşam namazının böyle son yarım saat bir saat kala tam fotoğraf çekebileceğiniz bir yer. Ailenizle olsun, işte sevdiğiniz kişilerle olsun. Tek başına çok bir anlam ifade etmez ama güzel bir mekan. Şemsiyeler de geçiyor. Artık bakalım, biz de yürüyoruz, devam ediyoruz böyle yolumuza. Şemsiyeleri geçtik. Ee, bir arkadaş sağ olsun fotoğrafını çekti, tabii biz onun fotoğrafını çektik. Ondan sonra şimdi buradan sahil çok uzuyor, devam ediyor ama böyle gitmiyoruz. Çünkü buradan devam edersek biliyoruz ki arka tarafında hiçbir şey yok. Şimdi şöyle bir şey söylemem gerekiyor. Burada tek başına gezmenin avantajları da var, dezavantajları da fazla. Heh, derseniz ki avantaj mı fazla, dezavantaj mı fazla? Şimdi Yunanistan'a geldiğiniz şehrin özelliğine göre değişir bu. Ama sen eğer gelirsen ki ee, Selanik'e tek başına gel abi. Tek başına kat be kat daha güzel. Niye biliyor musun? Çünkü Selanik'te kalacak oteller çok ucuz. dört mevsimde kalabilirsin. Ama bu dört mevsim boyunca işte iki üç kişi gelirsen zorlanırsın. Niye? Çünkü çok fazla gezilecek alan var. Yanındaki gelecek kişi eğer eşin, sevgilin vesaire değilse burada zorlanırsınız. Ama tek başına gelirsen ya da işte senin aynı kafa yapısına sahip ya da daha önceden planlarsanız ne yapacağınızı arkada gelecek olduğunuz kişiyle çok güzel olur. Ama Kavala'da tek başına hayatta gezme şansın yok. Niye biliyor musun? Çünkü Kavala'da oteller çok pahalı. Bizim gibi işte otele çok para vermek istemiyorsan iki üç kişi geleceksin. Dışarıda bir yerde e, kafelerde falan takılacaksın. Zaman geçireceksin akşam. Sabaha doğru zaten nerede yatarsan yat, kimse şey yapmıyor. Akşam da yapmıyorlar da. İşte akşam sokakta tek başına yatmak işte anlarsın yani zor zor yani kolay değil. Şimdi yolumuza devam ediyoruz buradan. Ee, ha şurası herhalde lan eğlence parkı dediği yer. Karşıya geçmemiz gerekecek de. Ben buradan karşıya nasıl geçeceğim? Ay. Karşıya geçecek yer de yok. Ha bir de şöyle bir şey var. Buraya gelecekseniz eğer. Bak Kavala'da, Kavala'da susamadım. Ee, Dede Ağaç'ta susamadım. İskitü'de. Gümülcine'de susamadım ama Selanik'e gelirsen eğer aşırı su tüketeceksin. Onun bilinciyle gel. Ee, bu şekilde devam ediyor yolculuğumuz.